Değerli dostlar, yine arazideyiz. Geziyoruz. Nasibimizi aramaya devam ediyoruz. Unutmayın, bulanlar sadece arayanlardır. Şimdi geçen hafta, bundan birkaç gün önce size mezar oymaları hakkında bilgi vermiştim, biliyorsunuz. Fakat bu videoyu ben kendim de izledikten sonra gördüm ki çok önemli yerleri unutmuşum. Tabii yaş olmuş kırk yedi, kilo olmuş yüz kırk, tansiyon, şeker, vertigo, kolesterol vesaire çok şükür. Bunların yüzünden unutmuşum. Onun için kusura bakmayın. Gerçekten çok önemli bilgiler. Bunları size anlatmak zorundayım. Çok düşündüm bu videoyu çekeyim mi çekmeyeyim mi diye ama çok faydalı olacağını düşündüğüm için çekmeye karar verdim. Ve hemen konuya girelim arkadaşlar. Şimdi bin iki yüz kırk yedi Kösedağ Savaşı'ndan sonra Moğollar Anadolu'yu ele geçirdiler. elli yıl Anadolu'yu sömürdüler arkadaşlar. Bu esnada da nereden akıllarına geldiyse bu kaya mezarlarının yüzde seksenini, yüzde doksanını boşalttılar. Bunlarla ilgilendiler. Ee, şimdi bunu size niye anlatıyorum? Arazide herhangi bir kazı yaparken e, yuvarlak oyma olan veyahut da herhangi bir oyma olan taşı bir metre, bir buçuk metre aşağıda bulursanız orayla bir daha uğraşmayın. Çünkü orası talan edilmiştir. Bu oymalar mutlaka e, toprağın yüzeyinde olur. Çünkü bunlar spilostur. Daha önce anlattığım gibi orada bir sürü işlevi vardır. Dua okunur, su konur, kurbanın kanı e, oraya dökülür, e, ekmek atılır, pirinç atılır, bulgur atılır. E, onun için mutlaka toprağın üzerindedir. Toprağın altında bulduysanız orayı terk edin arkadaşlar. Şimdi bir de arazide dolaştığımız zaman diyelim ki oyma yok. Fakat öyle bir üç şey var ki orada bize mezar olduğunun ipuçlarını verir. Bunlar nedir? Hemen sırasıyla seri bir şekilde gidelim. Bunların birincisi kanal oymadır arkadaşlar. Ee, herhangi bir taşın veyahut da kayanın üzerindeki şu şekilde e, kanal oyması veyahut da kayanın bu şekilde şöyle bir kanal oyması, e, bunlar yağmurdan girişi korumak için yapılır. Fakat bunu daha sonraları şaşırtma amacıyla da yapmışlar. Orada herhangi bir mezar olduğunu zannedip e, boş yere orayla uğraşsın, uğraşsınlar diye yapmışlar. Halbuki zemin altı oda mezar olarak da görmüşler. Fakat bizim genel anlamda ilk önce o e, kanalın hemen altını boşluk bulan çubuklarla veyahut da bir dedektörle mutlaka kontrol etmemiz gerekir. İkinci olarak da hepimiz e, doğada genellikle görürüz. Şöyle bir yuvarlak e, delik görürüz kayalarda. Bazen şöyle büyük de olur. Karşısı gözükür.
Bu da nedir arkadaşlar? Bu da oraya ayin için gelen bu toplulukların, yani e, orada yatan e, mezardaki ölünün seneyi devriyesinde veyahut da işte ölüm yıl dönümlerinde senede birkaç defa geldikleri zaman getirilen kurbanın oraya bağlandığı yerdir. Bunu da gördüğünüz zaman orada mutlaka bir mezar vardır. Son olarak e, en çok bulunan ama çoğu kimsenin bilmediği, ne anlama geldiğini bilmediği mıcırlar arkadaşlar. Şu yumruğum kadar olan e, böyle belirli bir bölgeyi kapsayan mıcırlar, harfiyatlar. Bunlar nedir? Bunlar kaya mezarların yapılırken veyahut da zemin altı oda mezarları yapılırken çıkan harfiyattır. Bunun, e, bu harfiyatı mezarın hemen üstüne ve çevresine dökerler. Bunu neden yaptıkları bilinmiyor. Arkeoloji biliminde de bunun bir karşılığı yok ama büyük bir inanış meselesi galiba. Ama niye döktükleri de bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan mezarın ipucunu vermesi önemli. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Doğada gezerken ne yaptığını bilmek, aradığımız şeyi bulmanın yarısıdır. Ne yaptığımızı bilmiyorsak e, hedefe hiçbir zaman ulaşamayız arkadaşlar. Şimdi e, bundan sonra bu kaya mezarlarının haricinde bir de yığma tepeler ve tümülüsler vardır. Tümülüsler kral mezarlarıdır. Bunu biliyorsunuz. Bunun hakkında size bilgi vermeyeceğim. Çünkü e, zaten e, tümülüslerde izinli kazı, resmi kazı yapmak da yasaktır. Sit alanı olarak geçer. Fakat yığma tepelerde resmi kazı yapılabilir. Hiçbir sıkıntı yok. E, dokuz metre ve altında olan, yani yerden e, yığma tepenin yukarısına kadar ölçtüğümüz zaman dokuz metre ve aşağıdakiler yığma tepedir. dokuz metre ve katları tümülüstür arkadaşlar. E, bu yığma tepelerinde genellikle girişleri kuzeybatı tarafından olur. Şimdi bunların nasıl tespit edileceği, e, kaya mezarlarının boşlukları nasıl tespit edileceğini yarın yine bir video çekeceğim. Size söz verdiğim üzere e, çubuklarla e, bunu da daha net anlayacaksınız. Ben şimdi size bu bilgileri bir e, geçenki videomun devamı olarak veriyorum arkadaşlar. Hemen kısaca şunu da söyleyeyim unutmadan tekrar. E, bu kaya mezarları e, ve yığma mezarlar yerleşim yerine çok yakın olur. Çünkü bunun iki nedeni vardır. Bunu zamanında da dönem soyguncuları soymasın diye e, ve e, ölüm yıl dönümlerinde ayin için gitmeleri için daha kolaylık olsun diye e, yerleşim yerlerine yakın yapmışlar. Bugün yığma mezarlar da e, günümüze kadar hemen hemen korunmuş olarak gelmektedir. Bunu hepimiz görüyoruz. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgileri çubukla boşluk bulmaya çalışırken, bunu size anlatmaya anlatırken e, bunları da size göstereceğim inşallah.
Hemen e, bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Metan gazı olayı. Bakın arazide görmüş olduğunuz hiçbir mağaraya, hiçbir dehlize, hiçbir mahzene lütfen girmeyin. E, bu metan gazı e, çürük yumurta kokusu gibi bir koku duyduğunuz zaman oradan kaçın. Çürük yumurta kokusu gibi kokar. E, e, elinizde eğer ki e, metan gazı dedektörü yoksa bu kokuyu da duyduysanız lütfen oradan uzaklaşın arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey hayatımızdan ve sağlığımızdan önemli değil. Eğer ki biz buraya girersek, bu kokuyu dinlemezsek e, ölmekten beter durumlara düşebiliriz. Yani sağlığımız gidebilir, yürüyemeyecek hale gelebiliriz. Hiçbir şey, çorbadan başka bir şey yiyemeyecek hale gelebiliriz. Oysa ki üç kilo karışık ızgarayı iki buçuk litre kolayla yiyemedikten sonra bu hayatın ne anlamı var? Bütün altınlar sizin olsa ne olur? Onun için lütfen bu metan gazı olayına dikkat edin. Haberlerde bir sürü defineci arkadaşımızın vefat ettiğini maalesef üzülerek duyuyoruz. Arkadaşlar, bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.